Şu Kara Fatma ile ilgili bu kadın şeyi açılınca,
Hiç sorma. Bir anma programı yapıldı Erzurum'da.
evet. Şimdi onun iki tane resmini ben şey yaptım. Bir e, İstiklal Savaşı sırasında silahıyla, fişekleriyle beraber çekilmiş olan bir fotoğrafı.
Ha.
Erzurumlu Kara Fatma İstiklal Savaşı'nın sembollerinden. Şimdi bununla alakalı çok geniş de konuşmak mümkün ama kısaca söyleyeyim. İzmit cephesinde gerçekten e, attığını vuran ve özellikle asker toplamada gidip onlara konuşma yapan, bak ben kadın halimle gelmişim, savaşıyorum, siz utanmıyor musunuz burada köyünüzde oturmaya, gelin katılın diye onları, evet, onları e, teşvik eden bir büyüğümüz, Allah ona razı olsun.
Kahve kahve dolaşıp rahmet eylesin.
Bir İstiklal Savaşı'nın sembollerinden. Maalesef e, kendisine maaş bağlamasını reddetmiş. Yani maalesef dediğim büyük bir erdem. Ama bu yüzden de kendi çocukları bakmamışlar.
Onu Seyit de yapmıştı, o Çanakkale kahramanı.
Evet. E, sefalete duçar olmuş ve Rus kilisesi var Galata'da. Rus kilisesine sığınmış. Rus kilisesinde bir oda vermişler. Günde bir iki tabak çorba. O dönemde bir gazeteci gidiyor kendisiyle röportaj yapıyor. bin dokuz yüz otuz beş. Bakın bin dokuz yüz otuz beş yılında Kara Fatma Rus kilisesine sığınmış vaziyette ve kilisenin e, verdiği çorbayla hayatını
Kilise Vakfı'ndan geçiniyor yani.
Kilise vakfından geçiniyor. E, böyle dönemler yaşanmış. Fakat şimdi bu Kara Fatma'ya bir bakın tekrar. Ondan sonra arkadaşımız öbür Cumhuriyet devrinde çekilmiş bir fotoğrafı var. Hmm. Hasır şapkayla Kara Fatma. Şimdi gavur olmayalım diye savaşmış olan Kara Fatma'nın başına gavur şapkasını takmak zorunda bırakanlar ne yapmış oldular?
Çok ironik bir fotoğraf ha. İçime oturdu.
Bu da Kara Fatma, öbürü de Kara Fatma. Yani şimdi neyse <laughs> burada sözü
Yo, millet mukayese etsin yani, biz ne diyelim ki?
bırakıyorum.
O da Kara Fatma, bu da Kara Fatma.
Bu da Kara Fatma ama o İstiklal Savaşı sırasındaki Kara Fatma ve bu da Cumhuriyet devrinde herhalde bir törene mi çağırmışlar, ne yapmışlar? Başına muhtemelen ya birisi verdi bir hasır şapka, fötr şapka.
İşte bunları üzülüyoruz. Keşke Kara Fatma, Kara Fatma olarak kalabilseydi.
Daha da daha da üzücü bir şey var. Bir metrobüste bir e, kadın kapalı bir kadına Kara Fatma benzetmesi yapmış. Adı Kara Fatma.
Ha, evet. Bu Kara Fatma'yı kastediyor.
O tür yazılar da yirmi sekiz Şubat sürecinde çok çıkıyordu gazetelerde köşe yazısı olarak. Kara Fatmalar diye çarşaflara e, hitaben yazılmış yazılar vardı. Hatta bir tanesi halen yazıyor. Bir de benim bundan sonraki bütün işim e, kapalıları yakalayıp yakalayıp karakola götürmek, ihbarlamak falan diye.
Evet evet. Şu anda hala ortalıkta dolaşıyor o yazar, değil mi?
Evet evet. Şimdi de demokrat dolaşıyor.
Ee,
Tuhaf tuhaf işler var yani.
bunlar deşifre edilmesi gereken şeyler.